Merhaba arkadaşlar, ben Pelin Dilek, Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. IEEE 9 Eylül 2020-2021 dönemi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. İlk videomuzda size IEEE DEU'nun sunumunu yapmıştık. Şimdi de web sitemizin tanıtımı için Oktay'layız.
Teşekkürler Pelin. Merhaba arkadaşlar, ben Dokuz Eylül Üniversitesi IEEE Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı Oktay Çırak. Bugün sizlere IEEE topluluğumuzun yeni açtığımız internet sitesini tanıtacağım. Öncelikle kendi arama butonunuzdan IEEE DEU yazarsanız şurada edu.ieee.org tr olan sitemize giriyoruz. Sitemize girdiğimizde karşımıza ana sayfamız çıkıyor. Ana sayfamızın yan taraflarında hakkımızda ekibimiz, etkinlikler, komiteler ve iletişim diye yazan taraflarımız var. Ben size bunları teker teker anlatacağım. Şimdilik ana sayfamızdakilerden başlayalım. Ana sayfamıza geldiğinizde Dokuz Eylül Üniversitesi'nin en aktif ve en büyük kulübünün üye olmak ister misiniz yazısı var. Onun altında ekibe katıl var. Ekibe katıl butonuna bastığınızda sizin için ayırdığımız yeni dönem kayıtlarımızı alacağımız Google Form çıkıyor. Bu formda her şeyi bulabilirsiniz. Adınız, soyadınız, e-postanız gibi bilgileriniz bulunuyor. Bunları gireceksiniz. Bunları girdikten sonra en altta DEU öğrencisi olduğuna dair ekran görüntüsü istedik sizden. Bunu isteme amacımız Dokuz Eylül Üniversitesi'nde kayıt olduğunuza dair bir belgenin bizde olması gerekiyor. Bunu göndermeye lütfen özen gösterin. En son her şeyi bitirdikten sonra göndere bastığınızda biz sizi WhatsApp gruplarına almaya başlayacağız. Şimdi bunu kapatalım. Peki ana sayfamızın devamında ne var? İlk başladığımızda IS hakkında bilgi sahibi olmak ister misiniz? Sonrasında CS hakkında bilgi sahibi olmak ister misiniz? EMBS, Entrepreneurship, PES, RAS gibi komitelerimiz aslında tanıtımları gelmeye başlıyor. Bunların direkt sitelerine bastığınızda mesela buraya basalım, neresi geliyor? RAS'ın kendi sayfası geliyor. Yani bunlara bastığınızda komitelerimiz hakkında direkt bireysel olarak bir bilgi alabilirsiniz. Bunları birazdan göstereceğim. Şu yukarıdaki komiteler kısmından da görebileceksiniz. Her şeyi tekrar göstereceğim. Sonrasında alt tarafında son ekleyenler kısmı var. Son ekleyenler kısmı aslında sizi beklediğiniz bir bölüm. Siz geldikten sonra birazcık biz burayı kullanmaya başlayacağız. Neler yaptığımızı, neler eklediğimizi size göstermek için burayı koyduk biz. İnternet sitemizden çok rahat bir şekilde etkinliklerimizi görebilmeniz açısından burada kullanıyor olacağız. Bunun yanında ekibimiz kısmı var. Ekibimiz kısmı bizim idari kurulu, yönetim kurulu ve bunun yanında DETEK ekibimizin bulunduğu bir iletişim formu gibi bir şey aslında. Buradan bizim ne olduğumuzu, yani <laughs> görüntümüzün nasıl olduğunu, e-mail adresimizi, link hesabı vesaire görebileceğiniz bir yer. Bu linke bastığınızda, ekibe göz ata bastığınızda oraya gönderiyor. Yine aynı şekilde birazdan size onları da göstereceğim. Onun hemen bir altında bulunan haber bülteni var. Haber bülteni dediğimiz yerde size düzenli olarak eğer ki bizim yapacağımız etkinliklerin haberinin gelmesini istiyorsanız haber bülteni iyi ol diyerek aynı şekilde onu da göstereyim. Haber bülteni iyi ol dediğinizde bu alt tarafa mail grubuna kayıt formu geliyor. Buradan tekrar üye olursanız biz size artık düzenli olarak bir etkinliğimiz olacağı sırada size haber göndermesi için mail göndereceğiz.
Yan tarafında bulunan yeni dönem seçildiğimizden itibaren neler yaptık? Yani 2020-2021 döneminde biz seçildiğimizden itibaren neler yaptığı gösteren bir tablo var. Bu tabloda gösterilen işte etkinlik sayısı, eğitim sayısı, projeler güncellenmeye devam ediyor arkadaşlar. Peki biz neler yapmak istiyoruz diye bakarsak 25 etkinlik, 15 eğitim, 7 proje. Tabii ki de biz bunları geçeceğimizi biliyoruz ama bu bizim minimum seviyemiz olacak. Onun bir altında ailemize katılın yazısı var. Buraya bastığınızda bizim kayıt formumuza geri dönüyor oluyoruz. Şimdi hakkımızda kısmına gelelim. Hakkımızda neler var? Hakkımızda kısmımızda bizim genel olarak IEEE 9 Eylül Üniversitesi, IEEE 9 Eylül topluluğumuzun tanıtımı var. Genel olarak burada komitelerimizi görebiliyorsunuz, sadece isimlerini. Onun altında bir üniversite tanıtım filmi çekmiştik. Onların hani bölümlerle ilgili tanıtım filmi diyor. Bunları izleyebilirsiniz. Bunun altında kampüsümüzden fotoğraflar diye koyduğumuz fotoğraf var. Onun da bir altında bizim şu ana kadar yaptığımız etkinliklerimiz bulunuyor. Peki ekibimize gelirsek buradan ana sayfa o mavi ekran, mavi şeridin üzerindeki tarafa geldiğimizde, ekibimize geldiğimizde yönetim kurulu ve idare kurulu olarak gördüğünüz üzere ayrılan kısım var. Yönetim kurulundaki kişilerin görevleri, idare kurulundaki kişilerin görevleriyle beraber bunları görebiliyorsunuz teker teker. Onun yanında da DETEK ekibimiz var. DETEK ekibimizde çalışan kişiler de burada bulunmakta. İletişime geçmek istediğiniz kişiler de burada altta gözüken LinkedIn, Instagram veya mail adresi butonlarıyla beraber iletişime geçebilirsiniz. Veya mesela bizim eğer hesaplarımızı takip etmek istiyorsanız YouTube, Instagram, LinkedIn hesaplarına tıklayarak buradan biz iletişime geçebilirsiniz. Ama daha bir kolay kısmını görmek istiyorsanız burada Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube gibi hesaplarımız tekrar aynı şekilde en altta bulunan, her sayfanın en altta bulunuyor. Oraya tıklayarak direkt kısa bir şekilde gelebiliyorsunuz. Bunun yanında etkinlikler kısmı var sayfamızda. Etkinlik kısmında görüntüle dediğimizde şuradan mesela ayı seçersek biz ay seçtiğimizde burada gördüğünüz bizim yapmayı planladığımız etkinliklerin şeyleri olacak. Durumları olacak aslında orada. Bunlar tabii ki yine aynı şekilde aslında biz sizi bekliyorduk. Hani biz genel site oluşturduk ama üyelerimiz gelince biz burada doldurmaya başlarız. Daha aktif bir kullanım olur diye bekledik. Önceden tabii ki denemeler yapıldı bunlar. Hani ilk siz de deneyecek değiliz. Denemelerini de yaptık. Hani her şey hazır. Sadece sizin gelmenizi bekliyoruz. Buradan etkinliklerimizi bulabilirsiniz. Daha sonrasında burada komitelerimiz var. Komiteler size ilk sunumda anlattığımız üzere belli bir amaç uğruna buluşan kişilerdir. Bu amaç uğruna buluşan kişilerin mesela IS, CS, EMBS, Entrepreneurship, PES, RAS, SBS, VA bunların ne görevleri yapacağını veya içerisindeki tanıtımlarını görmek için üzerine gelip basıyorsun. Mesela SBS'e girelim. SBS'in üzerine bastığımızda karşımıza SBS'in bu dönemki başkanı, başkan yardımcısı ve SBS'in genel hesapları geliyor. Genel hesapları yani resmi hesapları nedir? Siz buradaki adrese bastığınızda onlarla birebir olarak kendilerini gönderdi. Yani 2020-2021 dönemi yönetim idari kurulunda bulunan SBS'in başkanının gönderdiği bilgileri bulabiliyorsunuz. Girişimleri, postları bulabiliyorsunuz.
Sonrasında her sayfada geçerli olacak şekilde şuradaki o komitenin ne olduğuna dair bir açıklama bulunuyor. Yani mesela buradaki SBS nedir açıklamışlar. Daha sonrasında SBS tarih ve görevleri bulunuyor. Genel olarak yine aynı şekilde SBS'in genel olarak bir tarihinden bahsediyor. Daha sonrasında IEEE DEU'daki bu komitemizin hali ne? Ondan bahseden bir kısmı var. Sonrasında bu dönem için neleri planlıyorlar? Bunları tanıtan bir yazıları bulunuyor. Her komite için bunları istedik çünkü sizin daha çok bilgilenip daha doğru komiteye gitmenizi biz daha olumlu buluyoruz. En son olarak da iletişim kısmımız var arkadaşlar. İletişim kısmında bize ulaşabileceğiniz her sosyal medya hesabını buraya ekledik. Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter, YouTube hangisini kullanıyorsanız istediğiniz yerden bize ulaşabilirsiniz. Eğer ki mail adresimize mail atıp bireysel olarak görüşmek istiyorsanız ieee9eylül@gmail.com'a mail atmanız yeterli arkadaşlar. Bizim orada yönetim kurulumuz tarafından sizlere direkt bireysel olarak dönüş yapılacaktır. Daha sonrasında altına eklediğimiz bilgiler normalde bizim okulumuzda bulunan bir kulüp odamız var. Bu kulüp odamızın içerisinde toplantılar, workshoplar verebilme ihtimalimiz oldu ama fakat bu sene pandemi <laughs> dolayısıyla bu odamızı kullanamayacağız. Ama yine de biz eğer ki okulumuz açılırsa diye bir ümit olarak buraya okulumuzun nerede, odamızın nerede bulunduğuna dair bir link koyduk. Bu linkin altında ulaşımla ilgili, yani 9 Eylül'ün içerisine girmek için olan iletişimle ilgili bilgilerimizi de koyduk. Eğer okula gitmek isterseniz buradaki bilgileri de bakabilirsiniz. Kullanabileceğiniz siteler, linkleri de burada bulunuyor. Genel olarak anlatacaklarım bu şekilde. Yukarıda da IEEE'nin kendi sitesine gönderen yerler var. Standartları, Spectrum, işte Digital Library ve IEEE Org olarak gözüken. Bunları da incelerseniz sizin mühendislik açınızdan çok güzel geliştirecek şeyler olduğunu bulabilirsiniz. Biz de onların bir alt koluyuz. Onlarla beraber gelişmeye devam ediyoruz diyeyim. Sözü sana bırakayım. Teşekkürler.
Arkadaşlar hepinizi ekibimize bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.